Kısa bir süre önce nişanlanan Hande Yener'i neden nazar korkusu sardı?
Vallahi üzerimde muska taşıyorum, biliyor musunuz? Şu an içinde muska var.
Muskasız dolaşmıyor. Türk popunun üç büyüğü Tarkan, Gülşen ve benim diyen Hande Yener gelen eleştirilere ne yanıt verdi?
Ben yani kıskanılmaya çok alıştım. Gülüyorum izlerken.
Herkes beni kıskanıyor. Ünlü popçu sahnelerden beyaz perdeye mi transfer oluyor?
Güzel bir film teklifi aldım. Belki bir filmde oynayacağım.
Ünlü popçu Hande Yener geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir mekanda sahne aldı. Dansçılarıyla birlikte sahneye çıkan Yener'e DJ oğlu Çağın Kulaçoğlu da set başında eşlik etti. Genelde iddialı sahne kostümleri içinde görmeye alışık olduğumuz Hande Yener bu kez siyah beyaz renkte geometrik desenli İspanyol paça pantolon ve büstiyer tercih etmiş. Hande Yener'i izlemeye gelenler arasında nişanlısı Ümit Cem Şenol ve ailesi de var. Sahne öncesinde basın mensuplarının sorularını yanıtlayan ünlü popçu, müstakbel eşinin ailesiyle arasının gayet iyi olduğunu belirterek giriyor söze.
Güzel bir buluşma oldu. Onun tadına varıyoruz ailece. Bugün de konsere davet ettim. Geldiler. Öyle güzel yani. Çok güzel. Ailesiyle aram zaten çok iyi. Hepsi çok tatlı insanlar, özel insanlar. Buradalar zaten bir kısmı. İyiyiz ya, mutluyuz. Çok keyifli.
Hande Yener'in sahne kıyafetinde siyah beyaz rengi tercih etmesinin sebebi bakın neymiş.
Vallahi Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. 3-0'dan 3-3 yaptı. Bugün onun için giydim. Ha bir de ayıptır söylemesi, nişanlı Beşiktaşlı. <laughs> Evet, bir de ona da jest olsun istedim.
Öyle mi?
Bu arada ünlü popçunun saç aksesuarı da oldukça dikkat çekici. Bir röportajında Türk popunun üç büyükleri kimlerdir sorusuna Tarkan, Gülşen ve ben diye cevap veren Hande Yener sözü bu konuya getiriyor hemen.
Bir de tacın nerede demişlerdi geçen hafta. Sevgi, sevgi karşılığında bunlar. Yoksa her şey, bütün her şey bahane, espri yani, magazin.
Evet.
Yok ben kralım, kraliçeyim falan, bunlar hep magazin. Yoksa yani her şeyi ciddiye alıp böyle iş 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 konuşursak çok sıkıcı olur.
Doğru, doğru, doğru.
O yüzden hani ben bu hafta kraliçeyim derim, öbür hafta kralım derim, öbür hafta hiçbir şeyim derim.
Evet.
Çok ciddiye almamak <laughs> lazım.
Şu aralar
Şaka yaptığını söyleyen Hande Yener iddiasını ortaya koymaktan da geri kalmıyor yine.
Loto gibi oldu bu ilk üç ya valla.
acaba yeni yeni, evet.
Ya şimdi bu ilk üçü bana sordular. Cengiz Semercioğlu röportajda sordu. Sormaz olaydı. Ya onlara da sor Cengiz bunu. Herkesin ilk üçünü açıklasın.
Rakiplerine hodri meydan diyen başarılı popçu önce gazetecilerden empati yapmalarını istiyor.
Mesleğinle ilgili bir soruda kendini saymazsan bir hiçsin ya. Kendini söyledi, ayıp ettiren. Mütevazi olmak lazım diyorsan yok diyorum.
Ardından da felsefik değerlendirmelerde bulunuyor.
İnsanın bedeninde bir mütevazilik yokmuş ruhunda. Bir de maalesef ki sadakat yokmuş. Bunu Söylemek gerekiyor maalesef. Bunları biz zorla kendimize dürtürüyoruz. Zorla öyle olmaya çalışıyoruz. O yüzden olmayan bir şey aslında.
Peki Hande Hanım, anladık, haklısınız. Sözü fazla uzatmadan sizi Sezen Aksu mu yoksa Hülya Avşar mı keşfetti? Bu konuya da bir açıklık getirin isterseniz.
Önce Hülya Avşar'la ben görüştüm. Sezen Aksu'ya ulaşabilir miyim dedim. O da beni dinledi ve Sezen Aksu'yu arayıp ona vokal yapmamı sağladı. Dolayısıyla yani şut ve gol oldu. <laughs> İkisi de iki büyük starda, benim hayatımı değiştiren iki büyük starda. Hani ikisinin emeği de çok farklı. Birisi sağ olsun ilgilendi. Diğeri yanında birçok deneyim edinmemi sağladı. Çok şey öğrendim zaten sevgili Sezen Aksu'dan. Hayatımın en önemli iki meleğidir yani Hülya Avşar ve Sezen Aksu, ayırt edemem.
Pop müziğin kraliçesi Sezen Aksu alınmasın bu iddialı açıklamalarınıza.
Yani Sezen Aksu kraliçe, Ajdapekkan da kraliçe. Bana soru da şu soruldu. Divaları hariç yani onları sayma dedi. Şimdi onları sayarsam zaten ilk üçe kimse giremiyor. <laughs>
Hande Yener'i rahatsız eden bir konu daha var. O da Avrupa Müzik Ödülleri törenine katılmasının espri malzemesi yapılması.
Oraya da davet edilmeme bir küçümseyenler oldu diye gördüm. Şimdi ben oraya stada mesela stada normal giriş yapmadım. Kırmızı halıdan geçtim. Yani dünya yıldızlarının adımı attığı halıdan geçtim.
Videosunu gördük.
Oradan geçsinler, ondan sonra konuşalım. Ben yani kıskanılmaya çok alıştım. Gülüyorum izlerken. Öyle yani benim işte her şeyim birazcık göze batıyor. Ayıptır söylemesi.
Nazar korkusu taşıyan ünlü popçu üzerinde muska taşıdığını itiraf ediyor.
Vallahi üzerimde muska taşıyorum biliyor musunuz? Şu an içinde muska var.
Hande Yener bu keyifli röportajı oyunculuk teklifi aldığını söyleyerek noktalıyor.
Güzel bir sinema teklifi aldım. Yarın onun toplantısı var. Eğer ki ikna olursam dermişim. <laughs> Bazı şeyler var, soru işaretleri kafamda.
Tamam.
Güzel bir film teklifi aldım. Belki bir filmde oynayacağım. Komedi filmi.
Fotoğraf alacağım.
Aynen.
Fotoğraf alacağım.
Tahmin ettim. Komedi doğru.